Sakin, rahatlatıcı, derin bir nefes alın ve yavaşça bırakın. Şimdi sizi modern dünyanın gürültüsünden çok uzağa, zamanın donduğu bir coğrafyaya davet ediyorum. Kışın en derinine, kuzeyin ulu kışının hüküm sürdüğü o çetin aylara gidiyoruz. Dışarıda doğa buzdan bir heykele dönüşmüş durumda. Kar, penceresiz duvarlara kalın, yumuşak bir battaniye gibi sarılmış. Ayaz, gökyüzüne fısıldarken yıldızlar o kadar parlak ki, sanki elinizi uzatsanız dokunacaksınız. Sıfırın altındaki o dondurucu hava her nefeste ciğerlerinize işlese de biz güvendeyiz. Çünkü bu hikaye soğuğun kendisi hakkında değil. O soğuğa karşı kurulan sığınaklar, o uzun gecelerde yakılan hayat ateşleri hakkında. Gelin, o insanlar bu çetin kışlarda nasıl hayatta kaldı, nasıl ısındı, nasıl uykuya daldı? Usulca dinleyelim. Bu insanlar doğanın acımasızlığına karşı koymak için bildikleri en sağlam malzemeyle yuvalarını inşa ederlerdi. Toprak ve ahşap. Onların evleri bugünkü gibi ışıkla dolu pencerelere sahip değildi. Genellikle tek bir büyük oda, yani bir uzun ev şeklindeydi. Dış dünya ile aralarındaki tek bariyer, kalın kalaslardan örülmüş duvarlar ve aralarına yosun, çamur sıkıştırılmış çatılardı. Çatılar ise daha da ilginçti. Kalın katmanlar halinde toprak ve ot, yani çim çatılarla örtülürdü. Bu çatı sadece yalıtım sağlamakla kalmaz. Kışın üzerine yağan karla birlikte evi dondurucu rüzgarın ulaşamayacağı bir kar mağarasına çevirirdi. Evin tabanı sertleşmiş toprak zemindi. Tam ortasında, zeminin hafifçe çukurlaştırıldığı yerde ocak bulunurdu. Bu evin kalbiydi. Sürekli yanan ateşiyle sadece ısı ve ışık sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda havayı kuru tutarak nemin ve soğuğun içeri sızmasını engellerdi. Odanın içi her daim eski odun, tütsülenmiş et ve yanmış külün keskin ama bir o kadar da güven veren kokusuyla doluydu. Bu koku sıcaklık ve hayatta kalma kokusuydu. En önemlisi, bu evler sadece insanlar için değildi. Gecenin en dondurucu saatlerinde evin bir bölümü genellikle hayvanlara ayrılırdı. İneklerin, koyunların ve diğer canlıların vücut ısısı, duvarlar arasından sızan soğuğa karşı ek bir koruma katmanı oluştururdu. İnsanlar, hayvanlar, ateş ve duman. Hepsi iç içe, birbirine yaslanarak o uzun geceyi beklerdi.
Peki bu insanlar aylarca süren buzul kuşatması altında ne yer, neyle geçinirdi? Kış, üretim zamanı değil, hazırlıkların tüketildiği dönemdi. Yaz ve sonbahar yiyecekleri saklama sanatına adanmıştı. Avlanan geyikler, ayılar ve deniz ürünleri ateşte tütsülenir veya bolca tuzlanarak günlerce kurumaya bırakılırdı. Balıklar kurutulur, taneli ürünler, arpa, yulaf gibiler dikkatle depolanırdı. Kış geldiğinde geçim kapalı alanda yavaş ve ritmik bir tempoda devam ederdi. Tarlalar ve avlaklar donmuşken evler birer atölyeye dönüşürdü. Kadınlar uzun saatler boyunca yün eğirir, yünleri boyar ve dokuma tezgahlarında yeni giysiler, battaniyeler hazırlardı. İplik eğirme çarkının vızıldayan monoton sesi, kışın sessizliğinde evin en belirgin seslerinden biriydi. Bu ritmik, tekrarlayan hareketler zihni sakinleştirir ve günün akışını düzenlerdi. Erkeklerse kış aylarını tamirata ayırırdı. Kırılan aletleri onarır, tahtaları yontar, av ve tarım için yeni malzemeler yapardı. Bir tahta bloğun yavaşça yontulmasından çıkan tıkırtı sesi, evde olmanın huzurunu hatırlatan seslerdi. Onların ekonomisi, elleriyle yarattıkları dayanıklılık ve sabır üzerine kuruluydu. Dondurucu soğukta hayatta kalmak için vücut yüksek enerjili bir yakıta ihtiyaç duyuyordu. Bu nedenle kış mutfağı bol yağlı ve doyurucuydu. Ana yemek genellikle tuzlanmış veya tütsülenmiş et ve kök sebzelerin, havuç, şalgam, yaban pancarı gibi saatlerce yavaş ateşte kaynatıldığı kalın bir yahniden oluşuyordu. Bu yahni gün boyu ocakta sıcak tutulur, her an enerji vermeye hazır bir besin kaynağıydı. Yağ, soğuğa karşı en büyük kalkanlarıydı. Ekmekleri çoğunlukla arpadan yapılan, sert ve tok tutan bir tür mayalı ekmekti. Yanındaysa tuzlu balık turşusu veya fermente edilmiş lahana bulunurdu. İçecekler de önemliydi. Su, donma tehlikesi taşırken ev yapımı düşük alkollü biralar veya bazen tatlılık için balın kullanıldığı bal şarapları tüketilirdi. Bu içecekler hem kalori sağlar hem de vücudu içeriden ısıtarak güvenli bir sıvı kaynağı olurdu. Güneş, buzlu ufukta kaybolunca hayatın ritmi tamamen yavaşlardı. Dondurucu soğukta dışarı çıkmak intihar demekti. Tüm aile, evdeki tek ışık kaynağı olan ocak etrafında toplanırdı. Bu saatler hikaye anlatma ve destanları yaşatma zamanıydı. Büyükler eski kahramanların destanlarını, yerel efsaneleri ve atalarının başarılarını anlatırlardı. Bu hikayeler yavaş ilerlerdi. Sayfalarca uzar, bazen bir destan anlatımı haftalar sürerdi.
Zihni meşgul eden ama heyecanlandırmayan, yavaş akan bu olay zinciri, kışın karanlığına getirdiği melankoliye karşı yakılan bir ışıktı. Anlatıcının sesi alçalır, dinleyenlerin gözleri ateşin dansına dalardı. Yavaş yavaş yorgunluk çökerdi. Uyumak için ayrı odalar yoktu. Herkes zemine serilmiş saman veya ot yataklarına, kalın, yumuşak animal postlarıyla kaplanmış alanlara birbirine yakın uzanırdı. Sıcaklık sırrı yakınlıktı. Herkesin vücut ısısı ortak bir battaniye gibi işlerdi. Postun yumuşaklığı sırtınızı sarar, vücudunuz yavaşça ağırlığını zemine bırakır. Dışarıdaki rüzgarın homurdanışını duyarsınız. Ama kalın duvarlar ve postlar sayesinde güvendesiniz. Ateş yavaşça korlanır, son çıtırtılarıyla odayı uykuya hazırlar. Ev huzurlu bir karanlığa gömülür. Duyduğunuz tek şey çıtırtı ve yanınızda uyuyanların sakin nefes sesleridir. Şimdi gözlerinizi kapatın. O uzun evin ortasındaki ocakta kor haline gelen ateşi hayal edin. O kışın getirdiği derin, güvenli ve sessiz karanlığı hissedin. Dışarıda dünya donmuş olabilir ama siz sıcacıksınız ve güvendesiniz. Vücudunuz günün tüm ağırlığını yavaşça bırakıyor. Ayaz pencerelerinize fısıldayan bir ninniye dönüşüyor. Derin bir nefes alın ve uykuya doğru usulca yol alın.